Monza'da gerçekleştirilen ikinci antrenman seansı sabahla benzer şartlarda yapıldı. Pist sıcaklığı 38 derece olurken hava sıcaklığı beklendiği üzere 28 dereceydi. Seans içerisinde pistin çeşitli yerlerinde pist dışına çıkan pilotlar vardı ve sadece Ferrari pilotu Sebastian Vettel spin attı. Alman pilot Lesmo 1'de spin atarak bariyerlere temas etti. Kısa bir süre önce Charles Leclerc de aynı yerde aracının kontrolünü kaybetti ama spin atmaktan son anda kurtuldu. Leclerc bunun hemen ardından aracı sürmek çok zor dedi. Liderlik mücadelesinde ise bir kez daha Mercedes'in üstünlüğü vardı. İlk seansta ikinci sırada yer alan Mercedes F1 pilotu Lewis Hamilton, ikinci seansta 1.20.192 yaptı ve en hızlı isim olmayı başardı. En yakın takipçisi takım arkadaşı Valtteri Bottas olurken Fin pilot 0.262 saniye geride ikinci en hızlı zaman turunu atan pilot oldu. McLaren'den Lando Norris son 10 dakikalık bölümde derecesini geliştiren birkaç isimden biriydi ve 0.897 saniye geride günü 3. sırada noktalamayı başardı. AlphaTauri Honda'nın güçlü performansı ikinci seanslarda devam etti. Pierre Gasly 0.929 saniye geride 4. en iyi zamanı yaparken Daniil Kvyat 1.184 saniye geride 7. oldu. Red Bull'da Max Verstappen lider Hamilton'ın 1 saniye gerisinde kaldığı seansta 5. sırada yer alabildi. Onu McLaren'den Carlos Sainz takip etti. İlk onu Racing Point'ten Lance Stroll, Ferrari'den Charles Leclerc ve bir diğer Racing Point Sergio Perez tamamladı. Renault sürücülerinin bu hafta sonu güçlü olmaları bekleniyordu. Fransız sürücü Esteban Ocon ancak 11. olabilirken Daniel Ricciardo ise 15. olabildi. Ricciardo en hızlı turunu orta lastikle attı. Sebastian Vettel takım arkadaşı Leclerc'ten 0.230 saniye yavaş kaldığı seansa 12. sırada noktaladı ve böylelikle bir kez daha ilk ona giremedi. Alfa Romeo'dan Antonio Giovinazzi'nin 13. olduğu seansta Red Bull pilotu Alex Albon 14. oldu ve hayal kırıklığı yaşattı. Haas pilotları Kevin Magnussen ile Romain Grosjean sırasıyla 16. ve 18. oldular. Bu ikili Fin pilot Raikkonen ayırdı. Son iki sırada ise Williams'tan Nicolas Latifi ve George Russell yer aldı. Ricciardo dışında herkes en hızlı turlarını yumuşak lastikle attı. Üçüncü antrenman seansı cumartesi günü Türkiye saatiyle 13'te yapılacak.